Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla beraberiz. Gazların son videosu bu. Altıncı soru çözümü olacak. Buyurun başlayalım. Birinci sorumuz. Kapalı bir kapta eşit kütleleri, eşit kütleleri H iki, C H dört, C O iki gazlarından oluşmuş bir karışım bulunmaktadır. Okuyamadım burayı. Kütleleri eşit demeliydik aslında. H ikinin mol kütlesi kaç? iki. C H dördün on altı, C O ikinin kırk dört. Şimdi bunları vermiş. Bu gazlar için hangileri farklıdır diyor. Eşit kütle olduğuna göre o zaman M A'sı küçük olanın molü çok daha büyük olacaktır. Şöyle diyelim, bu M A dediğim değeri on bir çarpı on altı gram gibi düşünmüş olursam H iki için mol konuşuyorum. on altıyı ikiye böldüm sekiz. sekiz ile on bir seksen sekiz mol olur. C H dört için on altılar gitti on bir mol olur. C O iki için de on bir gitti, bir de dört gitti, dört mol olur. Yani mol şekilleri böyle olacak. Kendiniz eğer bu sayıyı vermek isterseniz. Kısmi basınçları farklıdır diyor. Kesinlikle farklıdır. Kısmi basınç mol ile ilişkiliydi. Difüzyon hızları farklıdır. Difüzyon hızları M A ile ilişkilidir. Sıcaklık. Hatta hız nedir? Mutlak sıcaklık ve M A vardı. M A'ları farklı olduğu için aynı olmayacaktır. Ortalama kinetik enerjileri eşittir. Aynı kabın içindeler. Ortalama kinetik enerji sadece sıcaklıkla orantılıydı. Öz kütleleri aynıdır. Bir gaz karışımı varsa gaz karışımının öz kütlesi D eşittir toplam M bölü toplam V olacaktır. Her bir gaz için bunu bulmuyorum. Kaptaki gazın öz kütlesini buluyorum. Hangisi farklıdır diyor. bir ve iki olacak. Doğru cevabım A şıkkı oldu. Pardon, B şıkkı oldu birinci soru için. Bakalım ikinci sorudayız. Kapalı bir muslukla birbirine bağlı. Kapalı bir muslukla. Aynı sıcaklıktaki iki cam balondan birinde iki A T M basınçta bir mol helyum gazı. Şöyle bir resmedelim bunu. iki mol var, iki A T M basınç var, bir mol var, sıcaklığım T. Diğer kaba bakalım. Tahmini bir şey çizelim. altı A T M basınç, altı A T M var, iki mol N iki var. Bunlar bir muslukla birbirine bağlanmış. Sıcaklıkları da aynıymış. Helyum ve N iki gazlarının ideal davranışta olduğu varsayıldığına göre sabit sıcaklıkta bu sistemle ilgili hangileri doğrudur diyor. Peki şöyle yapalım. Sıcaklıkları aynıymış. Hacimlerini buna V bir diyelim. Buna da V iki diyelim. Bu V bir ve V ikinin Eşit olup olmadığını bulalım. P bir iki çarpı V bir N bir bir R T bölü P iki altı çarpı V iki N iki iki R T. Sadeleştirmeleri yapalım. Yani genel gaz denklemini yazdım. R T'ler gitti. Ne oldu buradan o zaman? V bir bölü V iki V bir bölü V iki altı bölü dörtten üç bölü iki. Yani V bire üç V diyeceğim. Burası da ne olacak? iki V olacak. Önemlidir. Bunu rahat bulabilmelisiniz. İki ayrı durumu genel gaz denklemiyle oranlayıp buldum. Balonların hacimleri farklıdır. Doğrudur. Hacimleri farklı bulduk zaten. Musluk açıldıktan sonra gazların kısmi basınçları eşittir. Kısmi basınç param varsa ne rahatı yazalım. Bunlar aynı olduğuna göre kısmi basınç molle ilgiliydi. Acaba molleri aynı mı bunların? Mol demek P çarpı V demek. P çarpı V'lerine bakıyorum. V'si üç V. Burası da ikidir. P çarpı V'si kaç oldu? altı V. Burası altı. Burası iki V. P çarpı V'si on iki V. E molleri aynı olmadığına göre kısmi basınçları aynı olmayacaktır. Musluk açıldıktan sonra son basınç üç virgül altı A T M olur. Bunu da şöyle yapalım. P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son. Üçüncü öncül için konuşuyorum. P bir V bir iki çarpı üçten altı artı P iki V iki altı çarpı ikiden on iki eşittir P son çarpı V son iki V üç V beş oldu. Burası kaç oldu? on sekiz. beş tane P son. on sekizi beşe bölersem P sonunda üç virgül altı A T M çıkar. Doğruymuş. bir ve üç olacak doğru cevabım. C şıkkı oldu ikinci soru için. Güzel bir soruydu. Bence kendiniz önce bir denemeyi deneyin. Ha, nerede takılırsınız onu görünce çok daha faydalı olabilir. Şöyle küçültmemiz lazım ki şıklar da çıksın. Buyurun başladık. Helyum var, iki V var. Burası da toplam iki V diyeyim. bir A T M var, pistonu var. İkinci, birinci bölme. Helyum H iki. Piston V noktasına geliyor. Sabit sıcaklıkta musluk tamamen açılıyor. V noktası. Yani gelip burada durduğuna göre o zaman ben şunu söyleyebilirim. P sonum kaçmış hala? bir atmosfermiş. Ve şöyle yapalım. P bir V bir Artı P iki V iki eşittir P son V son. Buradan birinci bölmenin basıncını bulabilirim. Bilmiyorum. P bir. V biri kaç bunun? iki V. Artı P iki bir. Bununki de iki V. P son bir. V son. P son bir çünkü piston burada durduğuna göre P son dediğim şey yine dış basınca eşit olacaktır. E ne olacaktır? V sonum kaç bu arada? üç V oldu. Onun yerine de üç V yazalım. P bir çarpı iki V eşittir bir V. Bu iki V'yi karşıya attım. P bir eşittir sıfır virgül beş A T M olacaktır. O da otuz sekiz santimetre civa olacaktır. Birinci bölmedeki basıncım helyumundu. otuz sekiz santimetre civadır. Doğru. Son durumda H ikinin basıncı iki bölü üç A T M'dir. H iki için konuşalım. Ne demiştik? Bir gaz için konuşuyorsak P bir V bir, P iki V iki yapabilirim. P bir V bir, P iki V iki yapalım. İlk durumda P'si bir. V'si ne peki bunun? iki V. Son durumda bilmiyorum ama üç V. Artık bu piston buraya geldi. Burada da H iki var. Şurada da H iki var. Hem iki V'nin içine yayıldı hem V'nin içine yayıldı. O zaman P iki ne oldu? iki bölü üç A T M oldu. Doğrudur. Birinci bölmede gaz yoğunluğu azalmıştır. Bu yanlış. En azından şu piston buraya geldiğine göre gazın bir miktarı birinci bölmeye girmiştir. Girmiştir. Gaz yoğunluğum artmıştır. Yoğunluk azalmış. Hacim sabit kalmıştır. Sabit kalmıştır. En azından basıncım da artmıştır. İlk durumdaki buradaki basınç kaçtı? sıfır virgül beş A T M. Ama son durumda ne oldu? bir A T M oldu. O zaman gaz yoğunluğum artmıştır. Azalmıştır dediği için yanlıştır. Doğru cevabım C şıkkı olacak. Üçüncü soru için. Buyurun dörtteyiz. Böyle birazcık büyük bir soru ama nasıl yapalım? Şöyle olacak mecburen. Buyurun. Sabit hacimli kaba yüz yirmi yedi derecede kısmi basınçları eşit olan C iki H dört ve O iki gazları konuyor. Kısmi basınçları eşitse bunların neleri eşittir? Molleri eşit. Eşit molde koyduk. Katsayısı bire üç olduğuna göre bundan üç mol alsam şuradan da üç mol alacağım. Kısmi basınçları eşit, molleri aynı demek. Peki katsayılarına baktım. Bundan bir mol tepkimeye girerse bundan üç mol girer. Bundan iki mol oluşur. Bundan iki mol oluşur. Bu arada çok önemli bir şey. Şu an beni dinliyorsun diyelim. yüz yirmi yedi derecede H iki O ne oldu? Gazdır. Eğer orayı yirmi yedi vermiş olsaydı onun gaz olmadığını yakalamalıydın. Yani bu yirmi yedi derece verseydi bana H ikinin H iki O'nun sıvı olduğunu seni yakalaman lazım. Daha önceki yıllarda sınav sorusu olarak bu çıkmış.
Bu bitti. Burada ne kadar arttı? iki mol. Şöyle yapalım. İlk başta toplam karışım kaç moldü? altı mol. N ilk altı mol. Peki iki oluştu, iki oluştu, iki arttı. N son altı mol. Tamam. Tepkime sonunda başlangıç sıcaklığına dönüldüğüne göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Toplam basınç sabittir. Doğru. Çünkü mol sayısı değişmedi. O ikinin kısmi basıncı O iki bittiğine göre finito basıncı kalmayacaktır. Gaz yoğunluğu değişmeyecektir. Çünkü gazın miktarı değişmedi. Molü de aynı kaldı. C iki H dördün kısmi basıncı bu yanlış olmuş. C iki H dördün iki molü artmış. Grafik belki de şöyle olmalıydı. Şöyle olmalıydı. O ikinin kısmi basıncı ürün olduğuna göre sıfırdan başlayacak ve zamanla artacaktır. Güzel bir soruydu. Dördüncü soru. Evet, ilk yarıyı böyle hallettik. Buyurun. Soru beşteyiz. Hacmi ve sıcaklığı T olan bir kapta bir mol helyum gazı vardır. Hacmi ve şöyle bir resmedelim. Sıcaklığı T ne varmış? bir mol helyum gazı varmış. Peki kabın aynı sıcaklıkta, kabın aynı sıcaklıkta on altı gram O iki gazı gönderiliyor. Şimdi kabın içine ben ne gönderiyorum? O iki gazı. Ne kadar? on altı gram. Şimdi O ikinin mol kütlesi otuz iki. on altıyı böldüm. sıfır virgül beş mol. Yani sıfır virgül beş mol O iki gönderdim. E bir molde helyum vardı. Helyumun kısmi basıncı değişmez. Doğrudur çünkü hacim değişmedi. Gelen O ikiler aklına şu gelmesin bak. Helyumu sıkıştırmadı mı? Sıkıştırmaz. Gazların öz hacimlerini yok kabul ediyorum. İdeal gaz ne demekti? Kendi öz hacmini ihmal ediyorum. Sanki helyum yokmuş gibi. Oksijen kısmi basıncı helyum ikine eşit olur. Yanlış oldu burası. Çünkü oksijenin sıfır virgül beş mol miktarı iken bununki bir mol. Helyumun kısmi basıncı O ikinin iki katıdır. Kaptaki toplam gaz miktarı bir buçuk mol oldu. Doğrudur. Hangisi yanlıştır? B şıkkı bir mol vardı. Yarım da geldi. bir buçuk oldu. Buyurun. Altıncı sorudayız. Kaynama noktası kritik sıcaklık X, Y, Z saf maddelerinin kaynama noktası kritik sıcaklığı verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Bunu şöyle yapalım. Eksi yüz yirmi derecede X gaz haldedir. Eksi yüz yirmi buradadır. Burada nedir? Buhar haldedir. Gaz halde değildir. Bu yanlış oldu. otuz üç derecede Y basınç uygulanarak sıvılaştırılabilir. otuz üç derece buradadır. Y burada artık gaz olmuştur. Basınç uygulayarak sıvılaştıramam. Y ve Z maddeleri soğutucu akışkan olarak kullanılabilir. Evet, bakıyorum kaynamaları düşük. Kritikleri yüksek. Oda sıcaklığında bu ikisi de buhar halde olduğuna göre, buhar olduklarına göre bunları soğutucu akışkan olarak kullanabilirim. Hangisi doğrudur diyor. Yalnız üçtür. Altıncı sorumun doğru cevabı A şıkkı oldu. Buyurun yedinci sorudayız.
Evet. dört litre sekiz litre yukarıdaki sistemde musluk açıldığı zaman son basınç yedi yüz altmış milimetre civa oluyor. N iki gazının ilk basıncı nedir? Basit bir P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son sorusu. İlk durumda P birim kaç? yedi yüz kırk çarpı dört litre. P iki bilmiyorum. V iki sekiz litre. P sonum kaçmış? yedi yüz altmış. V sonumda kaç olacak? on iki. sekiz ile dördü topladım. on iki litreyi yazdım. dörde böldüm bir. dörde böldüm iki. dörde böldüm üç. ikiye böldüm üç yüz yetmiş. ikiye böldüm bir. ikiye böldüm üç yüz seksen. O zaman P iki eşittir veya kendin bu işlemi yapabilirsin. sıfır, yirmi dört, bin yüz kırk eksi üç yüz yetmiş. bin yüz kırk, üç yüz yetmişi çıkarıyorum. sıfır, yedi, yedi, yedi yüz yetmiş milimetre civadır. Yani şu kısmı yazdıktan sonra sadeleşmelere takılma. Normal çarp bul. Daha rahat ediyorsan. Buyurun sekizdeyiz. Son sorumuz burada. Ne diyor? Sıvı X, Y, Z'ler var. Buharlaşma ısısı. Şimdi buharlaşma ısısı ne kadar büyükse moleküller arası çekim kuvvetinden bahsediyorum. Burada maksimumdur. Burada minimumdur. Yani moleküllerin arasındaki çekim ne kadar büyükse o kadar çok ısı vermeliyim. Kaynama noktası burada maksimumdur. Burada minimumdur. Hangileri doğrudur? Denge buhar basıncı en yüksek olan X'tir. Bu doğrudur. Çünkü kaynama noktası ne kadar küçükse buhar basıncı o kadar yüksektir. Kaynama noktası en büyük olan Z'dir. Doğrudur. X'in tanecikleri arası çekim kuvveti Y'ninkinden daha büyüktür. Hayır, buna biz ne dedik? Moleküler arası çekim kuvveti minimumdur dedik. Yanlıştır. sekizinci sorumun doğru cevabı C şıkkı oldu. Evet değerli arkadaşlar, teşekkür ederim sabrınıza, dinlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonra önümüzdeki birkaç gün içinde entalpi ile ilgili soru çözümü yayınlayacağız. Yani kimyasal tepkimelerde enerji. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.